Çocuğu bazen e, böyle bizim bir ürünümüz gibi algılıyoruz ya, yani üzerine tabiri caizse hani değil mi, bugün bir e, fabrikamız olsa bir şey üretsek üzerine bir damgamız oluyor, bir amblem yapıştırıyoruz değil mi? Markamızın amblemi oluyor, nerede üretildiğini yazıyor. Çocuğumuza da biraz bazen öyle bakabiliyoruz. Ona baktığında özellikle bir topluluk içerisinde değil mi, bizi tanıyan insanların içerisinde ya ona baktığında çocuğun yanlış bir şey kullansa bak işte anne babası güzel terbiye verse böyle olur muydu bu çocuk denmesinden endişe edebiliyoruz. Hatta şöyle söyleyeyim, bugünkü çevremizden değil yarın bir gün evleneceği insanın bize gelip ya sen nasıl bir çocuk yetiştirdin demesinden endişe ediyoruz. Belki kendi hayatımızda yaşadığımız belki travmalar, acılar, üzüntüler de buna sebep olabiliyor. Ve bunların korkusuyla çocuğumuza sürekli olarak aslında evet sana baktıklarında beni görürlermiş gibi algılayabiliyoruz. Evet, çocuğumuz fiziken de bize benzeyebilir, karakter olarak da bize benzeyebilir. Tabii ki bizden izler taşıyacaktır. Ama nihayetinde özellikle hani belli bir yaştan itibaren bizim ona verdiğimiz yanlış şeyleri de almama seçim hakkı var. E, taşıma seçim hakkı var. Ya da tam tersine güzel şeyleri daha da güzelleştirme. Yani annem bana üç vermişti ama ben bunu otuz yapabilirim diyebilir. Bunun hakkı var. Ve bu bir şekilde bunu seçme hakkını hala devam ettirebildiğini görmemiz gerekiyor. Bizim programladığımız bir mekanizma olmadığını, yani bizim böyle bir maket çocuk yetiştirmediğimizi, evet bir şeyleri diyelim ki çok şahane bir ebeveynlik yapmaya çalışıyoruz. Duygu odaklı bir ebeveyniz. Her yaşta yapılması gereken müfredatı, maddi manevi aynen uyguluyoruz. Çocuk öğrenmeyebilir, her çocuğun alfabeyi öğrenme yaşı, konuşmayı yaşının farklıysa, çocuk öğrenmeyebilir, öğrenmemeyi seçebilir. Öğrendiğinde uygulama biçimi bizim dediğimiz minvalde olmayabilir, bizim istediğimiz minvalde olmayabilir ya da noktada olmayabilir. Dolayısıyla bu çocuk bambaşka bir şey olacak.